Selamlar, merhabalar. Bugün günlerden 26 Mayıs Cuma. Hoş geldiniz. Bugün biraz az var çünkü kuruma gittim, deneme vardı bugün, TYT denemesi. TÖZOK'un, TÖZOK yayınlarının. Yani keşke gitmeseydim, güzel değildi. Yarın AYT'si var ama AYT'sine gitmeyeceğim muhtemelen. Yani sevmedim. <laughs> Kötüydü yani deneme. Boşa gitti bence zaman. Artık bu saatten sonra anlamsız denemelere girmenin de mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Allah'tan haftaya falan güzel denemeler var. Üçlüye var. Özdevir, Apotemi, bilgisayar malı falan var. Onlara giderim. Üçünden itibaren seri denemeler başlıyor. İşte ilk 5 tanesine gideceğim de sonrakilere gitmeyeceğim. Güzellere gideceğim yani sadece. Neyse onu bunu boş verin. Bugün yaptıklarımızı gösterelim. Şimdi şöyle bu iki arkadaş çözüldü. Ne bunlar? 3D, 3D diyorum. 3-4-5'in AYT Matematik ikinci deneme ve 3-4-5'in Edebiyat Sosyal ikinci denemesini çözdüm. Şimdi ilk Edebiyat Sosyal'le başlayalım. 32-75 gelmiş. Bence 3-4-5'in bütün Edebiyat Sosyalleri birinci dahil olmak üzere ÖSYM'den bir tık zor yani. Böyle garip bir detaylığı var bazen sorularında. Şu yanlış. Vallahi Abdurrahim Karakoç hiç hatırlamıyordum onun kim olduğunu. Aslında Arif Nihat Asya diyecektim ama ikinci şiir bana Ahmet Haşim anımsattığı için C dedim. Yani ilk şiir bana direkt Arif Nihat diye bağırıyordu aslında. Ahmet Muhip hiç değil. Neyse sağlık olsun. Sonra başka başka edebiyatta şu yanlıştı. Öğrendik. Halk şiiri deyince aslında aklımıza direkt Ahmet Kutsi gelmeliydi. Sonra tarih. Tarihte arda arda iki yanlış var. Yani bu soru gerçekten hatırlamıyordum. Takrir, sükun, kanunu ne? Erkanı Harbiye vekaleti. Bunlar ne? Hiç tamamen unutmuştum. Öğrendim ve işe yaradı. Ama bence bu soru çok garip. Yani ne anlatıyor bu soru? Hiçbir fikrim yok. Evet, hiçbir fikrim yok. Çok garip bir soru bence. Burada da şu yanlış. Abi tropikal siklon diyor. Tropikal siklon dediği şey kasırga. Oğlum Çin'de kasırga mı oluyormuş? Yok, cevap 1-3'müş aynen. Cevap 1-3. Çin'de kasırga mı oluyor oğlum? Ne garip soru lan. Öyle baktım gerçekten öyleymiş. Hiç aklıma gelmezdi. 1'de olduğunu biliyordum. Belgesellerden falan. Burası Miami oluyor çünkü. Dedim tropikal diyor. Abi tropikal aha, al sana. Burası Amazon havzası tarafları. Burada da vardı <laughs> dedim. Öyle olmamış. İşte 32-75 geldi bu. Sonra AYT matematik denememiz var. 35-75 geldi. Ki bence güzel ya. Bu 3-4-5'in AYT matematik denemeleri çok iyi. Bayağı hoşuma gitti benim. Şu boş çok basit bir soruymuş oysa ki ya. Kafam basmadı ama gerçekten basitmiş. Sorular gerçekten güzeldi ya. Mesela çok güzel bir soru bence. Sonra mesela baksanıza bu sayfa. Bence harbiden kaliteliydi yani. Benim hoşuma gitti. Trigonometrisi biraz kolay oluyor. O da şu yanlış. Bu arc tanjantın tanım kümesi kafası karıştırıyor insanı ya. Orada da zaten şey yapmışım burada bir yerde. Eksi artı hatası yapmışım. <laughs> O yüzden gitti soru.
Geometrisi biraz kolaydı yani. İkinci deneme olduğu için olabilir. Ama daha zor olabilir bence geometri. Bu da 35-75 geldi. Atıyoruz. Ben ayrıca bugün 3 adım denemelerini çıkarttım, AYT'lerini. 3 adımın hepsini çıkarttım. Şu an sadece burada birinci adım var. İlk denemesini çözdüm. Matematiğini çözmedim ama. Matematiklerini çözmeyeceğim. Edebiyat ve sosyal kısımlarını çözeceğim. Çünkü matematik için yeteri kadar denemem var ve bence matematik kısımları o kadar da güzel değil. O yüzden çözmeyeceğim. 3 yanlış 37 doğru geldi. 36-25 ama ya, aslında kolaydı. Ama 2018-2019 edebiyat sosyal kısmına bakınca orası da böyle zorluk olarak. Yani çok zor değil. Şu sorumuz yanlış. Edebiyatta bir de şu sorumuz yanlış. Hatırlamıyordum yani zor nikah falan onların ne olduğunu. Ama zor nikah edebiyatımızdaki ilk tiyatro çevirisiymiş, öğrenmiş olduk. Demek ki romantik değilmiş Ahmet Vefik Paşa. İzlemedim henüz, video çözüm falan var mı bilmiyorum. Vardır ama. Tarihte bir tane yanlışım var sadece. O da şu soru. Ya Yunanistan ilk bağımsızlık ilan edendi. Ben de dedim ki herhalde Yunanistan'dır. İlk o ilan etti. Ama değilmiş. Bulgaristan'mış. İkinci meşrutiyeti karmaşadan yararlanan devlet. Ama güzeldi bence yine de deneme. Hani birinci adım kolay falan ama benim hoşuma gitti. Coğrafyada full. Toplam 3 yanlışımız var. 36-25'te bu geldi. Şurada geometri kitabımız. Ulan gelsene. Heh. Burada ben video çekmediğim süre içerisinde şeyleri çözmüştüm. Çemberde açı ve çemberde uzunluğu çözmüştüm. Göstermeyeceğim. Bugün dairede alanı çözdüm, bitirdim. Yani hepsini değil tabii. 3 test falan çözdüm. Sadece ÖSYM kısımlarını çözüyorum çünkü. Mavi testleri çözmüyorum. Gerek olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Nerede lan? Heh, burada. Sorular güzeldi. Benim cidden hoşuma gitti. Güzel bir soru mesela. Harbiden çok kaliteli soru. Şöyle sorular bayağı iyiydi. Şu soruda bence mantık hatası var bu arada. Aa, şu soru çözmemişim. Neyse bir şey olmaz. Mesela bu güzel bir soru. Bayağı güzel hatta. <laughs> Ve şurası var. Buradaki sorular da güzeldi. 3 soru da tatlı sorulardı. Böyle yani bugün çok çalışılmadı. Malum denemeye git gel olduğu için. Yarın gitmem ama yarın çalışırım. Sonra pazar günü de seçim. Böyleydi. Umarım gününüz güzel geçmiştir. O kadar. <laughs> Sizleri seviyorum. İyi çalışmalar.